Ha, Fenerlisin yani.
Aykut.
Ha, Aykut Kocaman.
Babam koymuş adımı onun gibi olayım diye ama böyle olunca babam da gitmiş. Abi demek ki bir çocuğu değil futbolcusu olsun istiyormuş.
Ne zaman gitti baban?
Böyle olduğumu anlayınca gitmiş.
Sana bir takım arkadaşı lazım. Şimdi kim kimi bulacağız oğlum? Şimdi bu zamanda ha? Kimse de yok baksana etrafta.
Adam lazım mı arkadaşlar?
Aykut Hoca! Yapacağım Aykut Hoca!
Evet Aykut Hoca.
Hocam, hocam buradayım. Buradayım buraya kafaya hocam. Gol be!